İnternet hayatımıza gireli beri pek çok şey kolaylaştı. Buna katkıda bulunanlar arasında devlet kurumlarımızın önemli bir yeri var. Örneğin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yer alan E-Polis bölümünde kayıp şahıs ve kayıp çocuklar hakkında bilgi olduğu gibi kimliği belirsiz cesetler albümü de yer alıyor. iki bin iki bin on arası bu sayfalara yüklenen ceset fotoğraflarının sayısı bin kadar. Ancak fotoğraflara sadece belirli işletim sistemini kullanan bilgisayarlarla erişilebiliyor. Sitenin bu sorununu giderecek şekilde güncellenmesi gerekiyor. Öte yandan yanmış, kömürleşmiş, sudan çıkmış cesedi ölenin annesi, babası, eşi bile tanıyamaz. Bu yüzden mutlaka D N A analizi yapılmalı. Cesedin üzerindeki bir eşya, örneğin kolye, künye, bilezikle de teşhis doğru değildir. O gün bu eşyayı başka biri takmış ya da ona takılmış olabilir. Bundan on yıl önce emekli polis memuru Tom Lane, nokta com internet sitesini kurarken de o getirir, ben satarım, nereden bulduğunu sormam demişti. Getiren polislerdi. Yasalar emanetteki ıskartaya çıkmış, bulunmuş, unutulmuş, el konmuş ve sahibi tarafından geri alınmamış eşyaların belli aralıklarla açık arttırma yoluyla satışını öngörmekteydi ve kurulan site bu işi kolaylaştırmayı hedefliyordu. Kar Polis Emeklileri Vakfı'na gidiyordu. Sistem öylesine başarılı oldu ki bu imkandan sadece polis değil, diğer resmi dairelerin yanı sıra belediyeler, havaalanları, araç kiralama şirketleri gibi çok farklı kurumlar da yararlanmaya başladı. Satışa sunulanlar arasında hırsızlık malları da var. Pırlanta yüzükten helikoptere, akla gelecek her şeyin bulunduğu sitenin geçtiğimiz yılki karı otuz beş milyon dolardı. Ülkemizde yavaş yavaş kanıt sendromu diye bir olay başladı. Tıpkı Amerika'da on yıldan bu yana süren C S I sendromu gibi. Adli tıp uzmanlarının her zaman bu dizideki kadar çabuk, kesin ölüm nedenini söyleyebileceği, her zaman toksikoloji ve D N A sonuçlarının birkaç saatte çıkacağı algısı giderek yaygınlaşıyor. Bu elbette mümkün ama her zaman değil. Kimi zaman Kirli Harry'deki Clint Eastwood gibi adaleti eline alan bir polis çıkar karşımıza. Amacı her ne pahasına olursa olsun sokağın pisliğini temizlemektir. Hele bir an önce çözülmesi için amirlerinden baskı gördüğü olaylarda suçu kimin işlediğini bilir. Aslında bildiğini sanır. Bu yüzden yasalara aykırı davranır, izinsiz aramalar yapar, gözaltındakilere fena muamele eder, delil bulamazsa yerleştirir, lehine olanları yok eder. Tutanaklarla oynar, olayların sırasını değiştirir, bu arada yalan da söyleyebilir. Her teşkilatta birkaç kirli Harry mutlaka vardır. Coğrafi konumlama teknolojisini kullanan sadece Google, Facebook, Twitter değil, cep telefonlarına yüklenen yazılımlar sayesinde yakınlarınız sizin, siz de onların harita üzerinde nerede olduğunu görüyorsunuz. Nitekim Gencer de Bahar'ı bu şekilde buluyor.
Oğlunun okula gidip gitmediğini kontrol etmek isteyen anne için bulunmaz nimet de, telefonunu izlenemez duruma nasıl getireceğini bilmeyen ya da getirmeyi unutan biri, eski sevgili, nişanlı ya da boşandığı eşi bir anda karşısında bulursa kabustan beter. Gelelim bir başka konuya. Bu bölümde servis şoförü Adem, Sevcan'ı taciz edip aracını sıkıştırmasaydı, yola düşen Bahar'a çarpmayacaktı ve genç kadın şimdi büyük bir olasılıkla hayattaydı. Bir kutu biranın bu davranışına katkısı olduğu açık. Ama Adem bira kutusunu Sevcan'ın aracına doğru pencereden fırlatırken üzerinde parmak izi bırakacağını ve bu yüzden yakalanacağını hayal bile edemezdi. Biri sizi başka bir araçla izlerse ya da taciz ederse hızınızı artırarak kaçmaya çalışmayın. Kazaya yol açabilirsiniz. Unutmayın, Galler Prensesi Lady Diana Paris'teki tünelde bu yüzden can verdi. Kornaya basarak etrafın dikkatini çekmeye çalışın ve en yakın benzin istasyonu ya da polis merkezine doğru sürün. Bu bölüm Doktor Ece ile Başkomiser Orhan ve Komiser Selim arasındaki olağanüstü işbirliğinin ve kriminal laboratuvar çalışanlarının onlara verdiği desteğin güzel örneklerinden biriydi. Bahar'ın saçları arasına takılan motosiklet kaskının etiketi, cenaze nakledilirken kaybolup gidebilir. Kaybolmadığını varsayalım, bu kez otopsi öncesi ya da sırasında görülebilir ama önemsenmeyebilirdi. Çünkü otopsilerin önceliği kişinin ne zaman, nasıl öldüğü ya da öldürüldüğünü belirlemektir. Kimin öldürdüğü değil. Hadi etiket bulundu diyelim. Etiketin üzerindeki koda bir anlam verilemeyebilirdi. L harfinin büyük beden olduğu, dolayısıyla kaskın ölen kıza değil başka birine ait olduğu anlaşılmayabilirdi. Kısacası sadece kanıtı bulmak da önemli değildir. Onun kanıt olduğunu anlayabilmek gerekir. Nitekim bizi Gencer'e götüreceklerden biri bu etiketti. Benzer şekilde Gencer'in otomobilindeki fiş ya da Ebru'nun aracındaki saçlar hakkında da uzun uzun konuşmak mümkün. Ne Gencer, benzincinin Bahar'ın eline tutuşturduğu fişin arabasına düşeceğini bilebilirdi, ne de Ebru avucundaki kopuk saçlardan kurtulurken polisin onları bulacağını. Gördüğünüz gibi kanıtlar ne olup bittiğini öylesine güzel anlatır ki bugünkü bölümde olduğu gibi herkes yalancı olsa da onların sayesinde gerçek ortaya çıkar. Yeter ki sessiz tanıkların anlattıklarını duymayı bilelim. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.